Armatür değişimi yapmadık ama bir armatür değişimi kadar işlem yaptık. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tamir yapıyoruz. Banyomuzun armatürünün şu dipte bulunan bileziği kırıldı. Zaman bulup değiştiremediğimizden dolayı oradan aşağı doğru sızan sular, altta sabitleme demiri var. O demiri paslandırdı ve bu şekilde artık armatürümüz oynamaya başladı. Sabitleme görevini yapmıyor. Hem bileziği hem de alttaki demiri değiştireceğiz. Ben armatürün kırık parçalarının resmini çekip de Arslan Ticaret'e gittim. Baba, oğul, çalışan derken çok ilgililer. Sağ olsunlar ilgilendiler. Bunu yenisini almaya kalksak 700 liradan başladığını söylediler fiyatlarının. Ama böyle bu şekilde parça olarak aldık. Bu 40 lira. Bunlar ise 35 lira. Neden iki tane? Resimle gittiğim için. İki çeşit, hangisi olduğunu tespit edemedik. Birini geri iade edeceğiz. Hangisi uygunsa onu takacağız. Eğer armatürü söküp de götürmüş olsaydık herhangi bir sorun yok. Bize uygun parçayı verirlerdi. Şimdi armatürü yerinden söküyoruz. Sökme işlemini nasıl yapacağız? Evet, paslanan demir parçası şu. Tek vidalı. Bu önemli. Çünkü bunun ikilisi de var. Söküp götürürseniz size direkt parçayı verirler. Resimden tek vidalı olduğunu tespit ettik. Şimdi şu vidasını alttan sökeceğiz. Tam gelmiyor çünkü. Yine de tutuyor demek ki. Alt bölüm paslı. Ama oradakini şöyle göstereyim. Şu anda şu şekilde takılı altta. Biz bu vidayı sökeceğiz. Şu vidayı sökmüş olacağız. Bu armatüre sabitlenmiş vaziyette. Söktüğümüz zaman çıkartmış olacağız. Bu contayı da şu şekilde takıyoruz. Yukarıya doğru sıkıştırdığımız zaman yalıtım sağlamış oluyor. Üstten de zaten şu yüzüğün içerisinde conta var. Şurada görüyorsunuz. O da yalıtım sağlıyor. İki çift taraflı yalıtım sağlamış oluyor. Sökme işlemine başlamadan önce alt tarafta iki tane vana bulunur. Hem sıcak su hem soğuk su, iki vana. Onları kapatıyoruz çevirerek. Eğer oradan kapatamazsak, onlar da paslanmışsa o zaman ana vanadan, yani evimize su gelen vanadan kapatmamız lazım. Yani su saatinin olduğu yerdeki vanadan kapatmamız lazım. Demir paslanmış artık. Vidayı sökmeye gerek yok. Zaten çekince geldi. Şu halden bu hale gelmiş. Eğer bu hale gelmemiş olsaydı, sağlam olsaydı ve değiştirmek isteseydik armatürü, şu vidayı böyle bir kurbağacık veya anahtar yardımıyla, alt tarafta alan dar. Onun için ancak şu şekilde bunu sökebilirsiniz. Şu şekilde çevirirsiniz. Böyle çevirecek alan yok orada. Şöyle tutacaksınız, sıkıştıracaksınız. Bu şekilde ancak sökebilirsiniz. Söktükten sonra şu iki hortumun ucunu alttaki musluklardan, onları da vidasını yine böyle bu şekilde ayarlı bir anahtarla söküyoruz. Hortumları da çıkarttıktan sonra çekince yukarı gelecektir.
Küçük kurbağacık yetersiz geldiği için büyüğüyle açtım, çıkarttım, hortumları söktüm ve şimdi yerinden çıkartalım hortumları. Bileziğine bakalım. Evet, şurası ince olanmış bileziğin. Bundanmış. Bununki ise şurası kalın. Buraları da paslanmış. Tek vidalı olduğunu görüyoruz. Bazılarında burada iki tane olur. Evet, temizliğini yapalım. Sonrasında montaja geçeriz. Armatürü söktüğümde hortumlar gözüme biraz paslı gelmişti. Bileziği iade etmeye gittiğimde diğerini bunu da götürmüştüm. Arslan Ticaret'teki abimiz baktı, teller atmaya başlamış. Bunu değiştirelim dedi. Allah korusun bu tellerin altındaki plastik hortum basınçtan dolayı bu teller atınca patlayabilir. Gece yarısı bir su baskını yaşanabilir. Onun için biz de iki tane yeni hortum aldık. Armatürün montajını yapmadan önce kaç numaralı anahtarları kullanacağız onu söyleyeyim. 11 numaralı anahtar hortumun küçük somunu için. 13 numaralı anahtar armatürü sıkıştırmak için gereken bu milin ucuna takılacak. 19 numara hortumun diğer ucundaki büyük somun için. Armatürün montajını bir sıra üzerine yaparsak işimiz daha kolay olur. Önce yivli milimizi alıyoruz. Su deliklerine değil, şuradaki deliğe, yivli deliğe sıkıştırıyoruz. Elimizle sıkıştırıyoruz. Bir bez yardımıyla da olabilir. Pense kullanmayın. Dişlere zarar verirseniz o zaman somunu sıkıştırmanız zor olabilir. Bu yeterli olacaktır, çeker. Daha sonrasında sıcak ve soğuk su hortumlarının montajını yapıyoruz. Kaç numaralı? 11 numaralı anahtarla. Hortumları musluğa montajını yapacağız ama hangisini hangisine bağlayacağız? Sıcak su, soğuk su karıştırmayalım. Sol tarafa doğru kaldırdığımızda sıcak su geldiği için soldaki hortum sıcak su. Sağ tarafta yukarı kaldırdığımızda soğuk su geldiği için sağdaki hortum ise soğuk su musluğuna bağlanması gerekiyor. Peki muslukların hangisinden sıcak su, hangisinden soğuk su geldiğini bilmiyorsak bir tanesinin montajını yapacağız. Kaldıracağız. Eğer kombiden sıcak su geliyorsa o musluk sıcak su musluğudur. Gelmiyorsa soğuk su musluğudur diye belirleyip sonrasında montajımızı yapıyoruz.
Lavabonun altı çok da müsait değil. Dar olduğu için buradan göstereyim. Hortumları aşağı sarkıttıktan sonra şu şekilde contayı ayarlıyoruz. İki tane hortum sağlı solu buraya gelecek. Yivli mili buradan geçiriyoruz. Sonra alttan da 13 numara anahtarla bunu sıkıştıracağız bu somunu. Evet, armatürü sıkıştırdım somunla. Orası gerçekten dar. Ters yatıp da yukarıya doğru anca sıkıştırabildim. Yani somunu sıkıştırma yeri de dar olduğu için anahtarın ucuyla ancak çevire çevire sıkıştırdım. Şimdi sıra geldi hortumların bağlantısına. Peçeteyle lavabonun altındaki musluklarda sızdırma kontrolü yaptım. Sızdırma yok. Şimdi bakalım. Sol taraftan suyumuz geliyor. Sağ taraftan da su geliyor. İşlem tamam. Armatür değişimi yapmadık ama bir armatür değişimi kadar işlem yaptık. Bu videoyu izleyerek armatürünüzü kendiniz değiştirebilirsiniz diyelim. Videomuzu bitirelim. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.